800 tane drone uçurularak Aliyev'in resmi yapıldı. Normal yazı.
İnsanlar sevinçten sarhoş olacak. O günler bizlere. Bakmayın bize, öyle anlayın bizi.
Benim için bu 9. kutlama oluyor. Yani inanılmaz bir duygu. Göztepe'nin 98 yaşına girdiği yıl. 100 yaşına yaklaşıyoruz. Bizim için çok önemli bir yıl. Demin arkadaşlarla da onu konuştuk. 100 yıl hedeflerimiz çok büyük. Yani ne kadar büyük cami olduğumuz bugün bir daha gözüktü. İzmir'in biz en önemli sivil kuruluşuyuz. Bunu her zaman söylüyorum. Göztepe son 9-10 yıldır benim özellikle Göztepe ile birlikte olduğum, birlikte diyorum çünkü başkan da oldum. Şu anki rolüm daha değişik, hiç fark etmiyor benim için. Benim için taraftar olmak, başkan olmak hiçbir farkı yok. Bu 10 yıl içinde çok ciddi mesafe aldık. Doğrudur, futbolda geçen yıl yani 2022-22 sezonunda istemediğimiz bir yılı yaşadık. Oldukça travmatik bir yıl oldu. Geçen seneyi ben çok büyük kazanç olarak görüyorum. Çünkü bizim ciddi olarak toparlanma yılımız oldu. Yani o tür travmadan çıkmak kolay değildi.
Şimdi bu sene bence iyi bir sezon geçirdik. Amacımız tabii ki Süper Lig'e çıkmaktı futbolda. Onu yapamadık. Ama çok önemli bir yapılanmayı yaptık. Daha da önemlisi Göztepe taraftarı, Göztepe Kulübü uzun yıllardır yapamadığımız bir şeyi birlikte hareket etmeyi öğrendi. Bunun için birçok arkadaşımız çok büyük emek harcadı. Özellikle taraftarda bunu yapan tüm arkadaşlarıma, bu taraftarı birlikte hareket etmeye, tek bir nefes olmaya çağıran ve bunu başaran kardeşlerime teşekkür ediyorum. Onları her şekilde destekleyeceğiz. Çünkü kulüp veya taraftar diye bir şey yok zaten. Hepimiz tek bir takım olarak çalışacağız. Göztepe'nin önü açıktır. Yani yakında bu konuda bizim kendi lokal medyamızla da bir konuşma yapacağım. Düşüncelerimi açıklayacağım. Hakikaten hani futboldan başlayayım. Futbolda geçen sene yeni bir yapılanma içindeydik. Biliniyor. İşte İngiltere'den bir büyük bir fonla birlikte olduk. Futbol alanında bizi Türk futboluna hakikaten çağ atlatacaklarına inanıyorum. Özellikle geçen sene ikinci devre yaptıklarımız ortada. Doğrudur. Geçen sene çok başarılı bir şey kadro transfer yaptık desek yani bu çok gerçekçi olmaz. Bu sene hakikaten Süper Lig'e çıkmak için bir kadro kurup inşallah bunu gelecek yıl başaracağız. Ama onun da ötesinde amatör branşlarda artık Göztepe'yi hep söylüyorum, büyütecek olan sadece futbol değildir. Amatör branşlarda inanılmaz bir atak içindeyiz. Çok ciddi bir, biliyorsunuz İnciraltı'da bir alana Türkiye'nin en büyük bence amatör spor kompleksini yapacağız. Yani orada şu söz veriyorum çünkü hep arsalarla ilgili sorun çıkıyor. İnşallah bu sefer çıkmazsa arsayı bize teslim ettikleri gün ertesi gün inşaata başlayacağız. Türkiye'nin en önemli amatör şube komplekslerinden birini yapacağız. Torbalı ve U17, U19 takımları için yapacağımız tesisle onunla ilgili de çalışmalar devam ediyor. Onunla ilgili de yine açıklayacağım. Maalesef hep bizi takıldığımız yerler işin imar ve diğer zorlukları oluyor. Ama Göztepe'nin önü açık. Biz sadece İzmir'in değil Türkiye'nin takımı olacağız. Bugün benim heyecanım azalmadı. Herkes soruyor heyecanınız mı azaldı işte. Yok asla. Yani benim heyecanım eskisinden de büyük. En büyük amacım Göztepe'yi hakikaten Türkiye'de layık olduğu yere getirmek. Burada da tekrar söylüyorum, çok mutluyum bu sene. Çünkü taraftar, kulüp, Bu travmayı atlatıp şu an birlikte tek vücut hareket ediyor. Bunu sağlayan, bugün bu çok güzel ambiyansı yaratan, binlerce meşalenin yanmasını sağlayan tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Bir yıl sonra ve 100. yılında bunun çok daha ötesini yapacağız. Şimdi arkadaşlarla zaten onu konuştuk. Benim için en önde Göztepe var. Hep onu söylüyorum. Ya benim birinci önceliğim Göztepe. Hakikaten bunu benim hayalim, bazen diyorlar Sepil'in işte hayalleri vardı ne oldu diye. Benim hayalim bitmedi. Sadece işte Covid oldu, şanssızlıklar oldu. Doğrudur, tam istediğim şeyleri zamanında yapamadım ama ya bu yapı değişimi en büyük şansımız olacak. Dolayısıyla sadece hayallerimle ilgili yorum yapanlara şunu söyleyeyim. Sadece ertelendi. Onların hepsi olacak, daha fazlasıyla olacak. Buna samimiyetle inanıyorum. Çünkü o heyecanı duyan bir camia ve taraftarım var.